Selamun aleyküm kardeşler. Sonunda özlediğimiz aksiyon sahnelerine bir nebze dahi olsa kavuştuk. İnşallah devamı da gelir diye ümit ediyorum. Uzun zaman sonra aksiyon dolu bir bölümü geride bıraktık. Sonunda Alişar Bey'in kellesi gitti. Gelelim yirmi dördüncü bölüm fragmanına. Açıkçası bu kadar güzel bir bölümün üstüne böyle basit bir fragman hiç olmadı. yirmi dördüncü bölümde Osman Bey evlenecek ve büyük ihtimalle Geyhatu önümüzdeki bölümde ortaya çıkarak obayı basmaya gelecektir diye tahmin ediyorum. Cergutay yavaş yavaş Göktuğ'dan şüphelenmeye başladı. Acaba Balgay'da şüpheleniyor mu? Tahminim birkaç bölüm daha gerçek yüzünü göremeyecektir. Burçin Hatun'un ahvali ise pek iyi görünmez. Sizce ölecek mi yoksa yaşayacak mı? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Aygül Hatun kendini öldürmek için hançeri boğazına dayadı. Lakin büyük ihtimalle vazgeçecektir. Kendini öldürmeyecektir. Fakat babasıyla uzun bir süre küs kalabilir. Osman Bey, emmisi Dündar'ın hükmünü babası Ertuğrul Bey'in vereceğini söyledi. Bu sözler Ertuğrul Bey tekrardan diziye gelecek mi sorularını yine alevlendirmiş oldu. Acaba gelecek mi? Yapımcı ters köşe yapabilir mi? Umarız tekrardan gelir. Çünkü gözler hala Ertuğrul Bey'i arıyor. Detaylar ikinci fragmanda belli olacaktır. Daha
Kanala abone olup zil butonuna basmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden eyvallah.